Saç kavurmamız servise hazır. Yapanlara afiyet olsun arkadaşlar. Gayet güzel oldu, pamuk gibi saç kavurmamız oldu. Saç kavurmamız servise hazır. Şimdi yapılışına başlayalım. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Saç kavurma yapacağız. Ocağımızı yaktık. Sacımızı ilk etapta güzelce ısıtalım. Diğer tarafta etlerimizi şöyle kuşbaşı halinde doğrayın. İstediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. İyice ısınan tavamıza şöyle kendi yağından bir miktar atalım ve yağının çıkmasını bekleyelim. Tavamızı ısıtmamızdaki maksat sacımızı veya tavamızı, etlerimizi mühürleyeceğiz ilk etapta. Şöyle birazcık yağlar çıksın. Sacımız iyice ısındı. Arkadaşlar etimizi ekleyelim. İlk etapta etlerimizi mühürlüyoruz. Hiç su koymayalım. Kendi sulanacaktır.
Tenceremizin kapağını, pardon, sacımızın kapağını kapatalım. Tavamız güzel ısındığı için ilk etapta yüksek ayarda yapıyoruz. Tavayı ısıtıyoruz. Sonra birazcık orta kısıklığa getirerek eti pişirmeye bırakıyoruz. Hiç su koymuyoruz arkadaşlar şimdi. Kendi sulanacaktır. Kapağı kapatalım. Arkadaşlar hiç su koymadığımız etimiz bayağı sulandı. Hiç su koymayalım. Saç kavurma yapıyoruz. Ara ara şöyle karıştıralım. Altı yarım kısıkta. İlk etapta sacımızı ısıtmıştık. Etlerimizi mühürlediğimiz için etin suyu etin içerisinde kalıyor. Daha güzel pişiyor. Mutlaka tavanızı iyice ısıtın. Tava veya sacınızı. Etleri mühürleme yapın. Kapağımızı kapatalım. Suyunu çekene kadar etimiz pişiyor. Hiç su koymadık. Arkadaşlar bakın suyu çok az kaldı. O suyunu çeksin. Soğan ve biberini ekleyeceğiz. Etler de zaten yumuşadı. Pamuk gibi oldu. Biraz daha suyunu çekmesi lazım. Tamamen suyunu çeken etimize birazcık sıvı yağ ekleyelim. Tereyağı eklerseniz daha sonra ekleyin. Tereyağı biliyorsunuz çabuk yanıyor. Şöyle bir, zaten etimiz çok yağlı değildi. Yarım çay bardağı kadar yemeklik yağımızdan ekliyoruz.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yandaki bildirim zilini açmayı, bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Videolarımı paylaşım yapabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bu etapta arkadaşlar bir tane orta boy kuru soğan, 3-4 tane sivri biber. Şimdiye kadar hiç tuz ve baharat eklemedik. Son olarak ekleyeceğiz. Biraz da soğan ve biberiyle kavrulsun saç kavurmamız. Gayet güzel oldu. Mutlaka bu yöntemle yapın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa cevaplamaya çalışırım. Yorumlarda belirtin. Evet, biraz da böyle kavuralım. Şöyle iyice çıtırtı seslerini duymamız lazım arkadaşlar, İyice kavrulması için. Soğan ve biberle kavrulan etimize şimdi tuzunu yeterince damak tadınıza göre tuzumuzu ekleyelim. Toz biber ekleyelim. Birazcık biberlerimiz acıydı. Onun için tekrar acı pul biber eklemiyorum. Damak tadınıza göre ayarlama yapın. Şöyle çok az karabiber, çok az da bir kimyon ekleyelim. Kimyon da etlere lezzet veriyor ve et kokusunu alır kimyon. Şimdi arkadaşlar bu etapta bir tane domates doğruyoruz. Biraz da domatesiyle pişmeye bırakıyoruz.
Gayet güzel oldu saç kavurmamız. Arkadaşlar, son olarak da kekik atıyoruz. Keki ilk etapta atarsanız acılık verebilir. Onun için son olarak kekiğimizi ekliyoruz. Güzel bir saç kavurmamız oldu. Yapanlara afiyet olsun. Şimdiden kolay gelsin. Mutlaka bu yöntemle yapın. Etleriniz pamuk gibi olacaktır. Evet. Saç kavurmamız hazır servise. Saç kavurmamız servise hazır. Yapanlara afiyet olsun arkadaşlar. Gayet güzel oldu, pamuk gibi saç kavurmamız oldu. Saç kavurmamız servise hazır. Şimdi yapılışına başlayalım.